Yepyeni ürünler aldım. Çok güzel ürünler aldım. Şimdi inceleyeceğim. Keyifli seyirler. Bakalım neler almışım. Burada çok çok güzel ürünler var. Ama bazıları da böyle birazcık hayal kırıklığı oldu benim için. Yine de çok kötü sayılmazlar. Bakalım nelermiş. Öncelikle ben çok beğendiğimle başlamak istiyorum. Tabii ki Rival de Loop'un bu allıklardan neden kimse bahsetmiyor? Niye kimse bu allıkları paylaşmadı? Ben hiçbir yerde görmedim bu allıkları. Sadece şans vermek istedim. Aldım, fiyatı çok uygun diye ve aşık oldum. Bunlar YSL allıklarının birebir aynıları. Şu Make Me Blush olanlardı sanırım. Dış paketlemesi çok viral olmuş diye son dönemlerde onlara çok benziyor. Şimdi ben iki tanesini almıştım daha önce, sizinle de paylaştım. Şu cinnamon ve fuşya rengini. Sadece fuşya olan simli ışıltılı, diğerleri mat. İkisini de çok beğenmiştim. Bu iki tanesi de diğer renkler. Hibiscus ve Rosewood. Bunlar da mat, cinnamon gibi çok başarılılar. Bakın şöyle göstereyim. Görünüyor muyum? Umarım nettir. Evet, netleşmiş. Şöyle bakın, bu Rosewood. Evet, soğuk bir renk ama çok başarılı. Bu arada blurlayıcı etkisi var içerisindeki talktan dolayı. Yapısı, dokusu çok benziyor. Yani ben Make Me Blush'ları, Make Me Blush mıydı? Yani YSL'in son çıkan allıklarını incelemiştim Sephora'da. Çok çok benzetiyorum. Zaten hiç böyle bulunmayacak bir allık, çok farklı bir formülasyon falan değil. Baktığımda ya böyle hayal kırıklığı olmuştu. Nasıl bunu bu kadar övmüşler demiştim. Çünkü çok benzer allıklar var. Açıkçası çok çok Essence'ın da var öyle. Bu da ona çok benziyor. Bakın renk böyle birazcık daha arttırılabiliyor. Bu da hibisküs rengi. Bu da mat. Ben matını daha çok beğendim. Yani matını daha çok değil de daha çok tercih ediyorum. Özellikle sonbaharda çok yakışacak. Birazcık daha canlı bir renk. Çok başarılı, çok güzel. Böyle sürdüğünüz zaman blurlaştırıyor. Çok güzel ciltle bütünleşiyor. Bakın çok güzel görünüyor. Sanki allık sürmemişsiniz de böyle cildinizin rengiymiş gibi. Bu da rengin güzelliği. Bu renk zaten YSL'de var. Cinnamon rengi de var. Nasıl güzel durduğunu görüyor musunuz? Bir de bunu yanakta görseniz o kadar güzeller ki yani. Çok başarılılar. Şunları da süreyim. Bu renk, bu senenin rengi bej allıklarmış. Bu da çok güzel bir bej allık örneği. Herkes başka markaları inceliyor ama bence bunu keşfetmeleri gerekir. Çok güzel. Çok tatlı değil mi? Çok koyu görünüyor ama sürdükçe açılıyor ve arttırılabiliyor da. Ne kadar güzel olduğunu umarım görüyorsunuzdur. Gerçekten şans verin. Çok 119 liraydı. Çok uygun fiyatlı alabileceğiniz böyle high-end allık. Sadece arasında bu fuşya olan, değil mi? Evet, 05 numarası simli. Bunu da Nars'ın Orgazm'ına çok benzettim. Gerçekten çok çok benziyor. Yapısı, dokusu, her şeyi çok benziyor. Bende likit olanı var.
Likit ve pudra arasında fark oluyor. Bu pudrasına çok benziyor. Yani bakın çok çok neredeyse aynısını yapmışlar. Dağıttığınızda o kadar çok benziyor ki. Muhteşem yani. Çok başarılısın. Aferin sana. Rival de Loop gerçekten kendine aşık etti beni. Son dönemlerde favori markam kesinlikle uygun fiyatlı Rival de Loop. Uygun fiyatlı diyorum ama sonuçlar high end. Yani böyle çok yüksek fiyatlar verdiğim markalarla kesinlikle yarışır. Bence geçer bile. Yarışı kazanır bile. Bu hibisküsü Wet n Wild'da şuna çok benzettim. Bu hangisiymiş? Porcelain Pink'e bakın. Bu birazcık daha pink rengi. Yani birazcık daha pembe ama yapısı bunun birazcık daha kremsi, daha parçalanabilen bir yapısı var. Bu birazcık daha ince yapılı. Tabii bu Rival de Loop'u daha çok beğendim. Şimdi yanına süreyim. Arasındaki fark, şu yansımanın güzelliğine bakar mısınız? Hiç böyle çiğ, nasıl desem, böyle çok sarı sarı büyük simler falan da, evet ışıltılı ama çok küçük ve çok hoş bir yansıması var. Dozunda bir yansıma. Pembesini de hissediyorsunuz. Sarısını da hissediyorsunuz. Çok güzel. Bu da Wet n Wild'ın ne kadar yoğun bir pembesi varmış. Ama yayıldıkça çok benziyorlar. Ama pembesi daha yoğun. Evet. Bunun pembesi daha yoğun. Işıltısı, yani Wet n Wild'ın ışıltısı birazcık daha az ama ışıltılar birbirlerine benziyor. Rival de Loop'ta ışıltı daha yoğun. Pembe birazcık daha az. Ama çok benziyorlar birbirlerine. Yani Wet n Wild sadece ışıltısı birazcık daha az. Yapı doku olarak benziyorlar. Bu da alternatif, yani daha uygunu. Bunun daha uygunu Wet n Wild, benziyorlar kısmen. Hani renkleri aynı olsa alt doku olarak çok benziyorlar. Sadece bunun ışıltısı daha yoğun. Bunun da rengi daha yoğun. Pudra rengi. Sonra şunları inceledik. Çok güzeller gerçekten. Ay ben ıslak mendilimi şuradan alayım. Bir de son dönemlerde Essence'ın bu ürününü aldım. Bunu incelediğimi hatırlamıyorum. Çok küçükmüş bu. Ben birazcık daha büyük bekliyordum. Gerçi gramajına bakmamıştım ama ürün çok başarılı. Çok güzel bir ürün. Zaten inceleyerek aldım. Essence hayal kırıklığına uğratmaz. Asla beni uğratmadı. Yani en kötü ihtimali bile, yani en kötü sonuç bile verdiğim fiyatın karşılığını bana verdi. O yüzden hani bunlar böyle high end. Gerçekten Natasha Denona'nın, Huda'nın kalitesi var bunlarda. Yumuşacık. Bence Essence'ın en başarılı yumuşaklığını bunlar sahip. Hani bunlar kadar bir Mickey and Friends koleksiyonunda vardı. Bir de bir koleksiyon daha vardı bu kadar yumuşak olan. Şuna da bakın. Bu da böyle Huda Natasha Denona kalitesinde yumuşacık. Çok güzelsin. Çok başarılısın. Hem bir de şeyde son koleksiyonu vardı. Sizinle paylaştım ben. Hugs and Teddy. Onun far formülasyonuna çok benziyor. Zaten o palet de Natasha Denona'nınkine çok benzetilmişti. Ben de çok benzediği için almıştım ve aşık olmuştum. Ona çok güzeldi. Şöyle sürelim şuraya. Bakın çok yumuşak. Dağılımı, dokusu o kadar güzel ki. Çok çok başarılı.
Çok güzel. Bu da tabii elimin burası çok kuru olduğu için üst kısmı çok iyi dağıtamadım şimdi. Ama yumuşaklığı, dağılımı o kadar güzel görünüyor ki çok başarılı. The Balm'a da benziyor. Bakın çok güzel. Çok çok güzel. Bunu da yayayım. Ne kadar güzel yayıldığını görüyorsunuz değil mi? Yani bunlar böyle yüksek fiyatlı markalarda oluyor. Bu kadar ince yapıda, bu kadar ışıltılı ve kalıcılığı çok başarılı. Çizgilerime hiç dolmadı. Hiç uçup gitmedi. Çok çok güzel bir ışıltı sağlıyor gün boyu. Ben çok beğendim. Aferin sana Essence. Aferin, çok başarılı. 130 liraydı sanırım ama ben indirimde Watsons Online'dan aldım. %15 indirim vardı. Kupon hediyeleri de var. Uyguna geliyor. Sonra bir tane daha ürün aldım. Bunlar Rossmann'dan. Rossmann Online'dan aldım. Yine Rival de Loop'un bu kez eyeliner'ını aldım. Ben likit sanıyordum bunun. Bu şeymiş, asansörlü olanlardan. Nougat rengi 13 numara. Çok güzel bir renk. Çok başarılı. Dudak kalemini çok beğenmedim. Çünkü böyle tam böyle kremsilikte homojen bir şekilde sürülmüyor. Birazcık pütürcüklü sizinle paylaşmıştık, inceledik. Ama kötü değil, kalıcılığı çok iyiydi. Birazcık böyle düzeltmek gerekiyor elimize ya da fırçayla ama kalıcılığı, rengi çok güzeldi. Bu dudak kaleminden çok daha başarılı. Çünkü neden? Şöyle yumuşacık, çok güzel dağılıyor. Çok güzel görünüyor ve hiç gözü çizmiyor. Çok yumuşak, rengi çok homojen, çok da güzel görünüyor ve gün boyu kaldı, uçup gitmedi. Böyle akabilecek bir yapısı da yok sanki. Çünkü hiç akmadı. Sabitlenmiyor ama hiç akmadı da yani. Çok güzel bir dudak rengi de olurmuş, baktım. Zaten dudak kalemine çok benziyor. Birbirlerine çok benziyorlar mı diye baktım ama bu daha yumuşak. Dudak kalemi birazcık daha sertmiş. Bu daha yumuşak. Yani fiyat olarak sanırım 55 liraya aldım bunu. Çok başarılı. Çok güzel, çok başarılı. Mat bir dokusu, mat bir yapısı var. Fiyatına göre çok güzel bir ürün bence. Çok çok başarılı. Çünkü çok çabuk kajal bir ürün olmadığı için kajallar eriyor, akıyor. Gün içerisinde ve yağlı ciltliyseniz benim gibi, ben de çok çabuk akıyor. Bu akmadı, çok güzel oldu. Rengi de çok başarılı. Çok beğendim. Sonra şu ürünü almıştım. Bunu da inceledim. Gerçekten çok güzel. Hemen sabitleniyor bu far bazı. Bunu gözaltı kapatıcısı olarak da kullanıyorlarmış. Hem çok güzel kapatıcılığı var hem de hemen sabitlendiği için çizgileri de dolmuyormuş. Öyle kullanmadım ama bir kez öyle kullanacağım. Çünkü ben bir ürünü çok amaçlı kullanmayı çok severim. Kaliteli bir ürün gerçekten çok amaçlı kullanılabilen bir üründür. Ama far bazı olarak çok başarılı. Ben Wet n Wild'ın da uygun fiyatlı kullandım. O da gayet iyiydi. Ama bunu sanki birazcık daha çok sevdim gibi. Karşılaştıracağım. Bakalım, inceleriz birlikte, paylaşırım umarım unutmazsam.
Sonra tabii son dönemlerde Romand'in Gratis'ten bunları aldım. Romand markasının highlighter'ını ve allığını aldım. Çok popüler olmuştu. Ben de güzel bir indirim vardı, %70. Almak istedim, şans vermek istedim. Bu renkler çünkü bende yoktu. Yani birazcık reklam ürünü olduğunu biliyordum ama bayağı reklam ürünüymüş. Çünkü hani çok farklı ürünler değil. The Balm'ın çok benzeri. Küçük bir ürün ama bu çok açık renk görünüyordu. O kadar değil. Şimdi benim elim temiz. Şurada yumuşacık bir yapısı var ama yani The Balm da böyle. Hani bu arada The Balm'ın kalitesi kalıcılık açısından çok başarılı. Bu o kadar kalıcı değilmiş. Ben o kadar kullanmadım ama şöyle renk olarak blurlayıcı bir etkisi varmış. Ben çok göremedim. Rival de Loop'lar daha çok blurlaştırıyor talktan dolayı. Bunda pek göremedim onu ama yapı olarak, doku olarak beğendim. Güzel bir havası var. Güzel, hoş bir rengi var. Ama kalıcılığı nasıldır? Yorumlarda hemen uçup gittiklerinden bahsediyorlar. Kalıcılığını bilmiyorum. Birazcık arttırılabiliyor. Hoş, tatlı bir yapısı var. Kötü değil kesinlikle. Ama bulunmayacak çok farklı bir ürün değil. Benzer ürünler. Bu da öyle. Bu da The Balm'ın Mary Cindy Luminizer'ına çok benziyor. Bu sadece Cindy'den birazcık daha ışıltılı bir ürün. Cindy daha sedefli bir üründü. Yapı doku olarak da açılabilirse eğer, yine açamadım. Paketleri zor açılıyor. Ay, tırnağımı kırmadan şöyle şuradan bir yeri devirmeden şunu açacağım. Yani yapı doku olarak çok farklı değiller ama evet. Şöyle. Zaten iki rengi varmış. Biri şeftali tonlarında. Biri de böyle pembe. Açık elimle şunu alayım. Evet, çok benziyor. Yumuşacık. Birazcık daha Cindy Luminizer'dan kalın. Çünkü simlerinden dolayı. Ama yani The Balm'dan çok farklı ürünler kesinlikle değiller. Bu mu The Balm'dan daha uygun yoksa The Balm mı bundan daha uygun onu hatırlamıyorum ama biri muadil olarak gösterilebilir. Çok güzel bir aydınlatması var ama böyle bir wow Wet n Wild'ın şey gibi değil. Var değil şunlar. Ay, isimlerini hatırlamıyorum. Şu çok ikonik viral olan ürünleri var değil mi Wet n Wild'ın? Onun gibi değil kesinlikle. Daha günlük bir aydınlatıcı. Zaten öyle olsun istemiştim ben. Güzel ama işte şu tanecikli simleri var. Hani gözenekleriniz varsa bunu belli eder. Ama çok böyle iri iri tanecikli de değil. Güzel bir aydınlatması var. Hoş bir yapısı var. Beğendim.
Ama çok farklı bir formülasyonu kesinlikle değil yani. Şöyle görünüyor. Güzel bir aydınlatma. Hani bunu merak ediyorsanız The Balm'a çok benziyor diyebilirim. Çok çok benziyor. Bence <laughs> şimdi haksızlık olmadan en dürüst yorum yapmam gerekiyor. Bence The Balm'lar daha güzel. Tabii bu renk The Balm'da yok. The Balm'ın rengi birazcık daha farklı. Şampanya rengi var. Birazcık daha açık pembe. Ama yapı doku olarak ben The Balm'ı daha çok beğendim. Çünkü The Balm'ın aydınlatması daha ince yapıda, daha simsiz, yani daha sedef, daha küçük. Bu birazcık daha ışıltılı. Kötü değil, rengi çok tatlı. Kullanılacak bir ürün ama hani çok böyle görüyorsunuz. Severseniz seven için güzel bir ürün. Güzel, doğal, günlük kullanacağım bir ürün. Ama şuradaki şu yani tam homojen sedefli değil yani, nasıl desem, The Balm'da daha böyle homojen bir sedefli, yoğun, hani sürdüğünüz zaman tam sedefli kremsi bir görüntü oluyor. Bunda homojen değil. Çünkü hiç pudra yok içerisinde. Tamamen simden oluştuğu için yani gözenekleri bir süre sonra doluyor. Doldu bile. Yani çizgilere doluyor pardon. Ama gözenekler de belli ediyor. Yani günlük kullanım için ideal ürünler. Ama ben The Balm'ı tercih ederim. The Balm'ın böyle bir rengi olsa kesinlikle The Balm'ı tercih ederim. Sonra Unfiltered Beauty'den şöyle bir ürün aldım. Unfiltered'ları incelemiştik. Bunu da inceledik mi hatırlamıyorum. Şöyle bir oje almıştım. Çok beğendim. Çok başarılı. Gerçekten çok güzel. Yoğun pigmenti tek katta bile çok güzel kapattı. İkinci kata gerek kalmadı ve çok kolay çıktı. Çok çok beğendim. Diğer renklerine de kesinlikle bakacağım. Başka bir videoda tırnaklarımda gösteririm. Burada da Calista'nın ojesi var. Calista'yı incelemiştik. Şöyle şurada onu da göstereyim. Onları daha sonra belki gösteririm. Şimdi bulamadım. Üstünde de Essence'ın simli ojesi var. Böyle hoş bir desen olmuş oldu. Güzel oldu. En son olarak da şu var. Şu ürün. Yani bu çok canlı geldi. <laughs> Ben bunu şeyden almıştım. Gratis indiriminden. Bu yeni çıkan aldıkları Spice Rate 36 numara. Sun Kisser'lar Maybelline'in. Mat yeni rengi çok kırmızı ama şöyle kalıcılığı çok başarılı. Kesinlikle çok başarılı. Diğer ürünleri, ışıltılı olan ürünleri hemen uçup gitti ben yağlı ciltli olduğum için. Ama bu mat çok kalıcı kaldı yanağımda. Uzun süre kaldı ve böyle sarılığı çok yok. Birazcık sarılık Unfiltered Beauty'ye çok benzettim. Onun da bir alt tonu sarıydı çünkü. Ay bunu nereye sürsek? Şuraya süreyim. Çok yoğun pigmenti var. Çok çok az sürmek gerekiyor. Kıpkırmızı olunabilir. Şöyle. Hemen uçup gitmedi de. Bakın ne kadar yoğun.
Hemen dağıtmak gerekiyor çünkü çok hızlı bir şekilde sabitleniyor. Çok başka bir renge dönüştü, gördünüz mü? Ama kötü durmuyor. Gayet güzel duruyor. Ve kalıcılığı çok iyi. Hani pembe alt ton olduğum için ben kendime yakıştırdım, beğendim. Ve kalıcılığını çok beğendim. Ayrıca homojen yayıldı, çizgilere dolmadı. Şu anlık gayet güzel. Kurutmadı da. Tint gibi görüntüsü var. Ama çok çok az uygulamak gerekiyor. Çok kontrollü olmak gerekiyor. Yoksa böyle <laughs> çok kırmızı olursunuz. Benim gibi. Ama güzel bir ürün. Kalıcılığı çok başarılı. Zaten renk için herkes bu yorumu yapmıştı ama kalıcılığı çok iyi demişlerdi. Ben de çok uygun fiyatlı olduğu için almak istedim. Diğer ürünleri de burada. Bunları birlikte inceleriz. 3 tane ürün almış oldum. Bunların kalıcılıkları çok iyi değil. Ben yağlı ciltli olduğum için ama onun kalıcılığı çok iyi. Matın kalıcılığı çok iyi. Sonuç olarak bitti mi? Hepsi bitmiş. Sizin favorileriniz hangileri? Önerebileceğiniz ürünler varsa yorum yapın, olur mu? Güzel yorumlarınız için şimdiden teşekkür ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.